Biz şu an sadece basına yansımış, şikayet edilebilmiş davalardan konuşuyoruz. Hiçbir kuruma yansımamış tonlarca insan hakları ihlalleri var.
Evet.
Şu da var. Tamam şikayet edeyim, ettim. Toplum olarak peki sen ne yaptın o süreçte gibi bir suçlamayla maalesef tepki veriyoruz. Yani Şule Çet katledildikten sonra Şule'nin haberini Lüks Plaza diye veriyorlarsa, Münevver'in haberini işte Cem'e son mesajı duygulandırdı diye veriyorsanız, Surlar'da iki kadın katledildiğinde enerjisel olayların kurbanı oldular diye veriyorsanız, Bahar Aksu katledildiğinde direndiği için öldürüldü yazıyorsanız, işte Mehtap Bülbül'ün arkasından kolluk kuvvetlerinin ailesine yönelik ya siz de çok fazla Arka Sokaklar dizisi izliyorsunuz diyorsa, failin diliyle bu cinayetleri, bu istismarları yorumluyorsak, şiddete, istismara, cinsel saldırıya maruz kalan kadınlar niye gitsinler şikayet etmeye?
Evet. Evet.
Ötekileştirilecek, dışlanacak, özel hayatı mahvedilecek, suratı yayınlanacak, evi yayınlanacak, ne bir işe girebilecek, ne ileride yeni bir hayat kurabilecek, ne taşınabilecek, ne yeni biriyle tanışabilecek.
Evet.